Luli.
Bu küçük evin içinde mutlu küçük bir köpek.
Ve bizim küçük oğlumuz, onun adı Sunny.
Sunny, Sunny,
Sunny, Sunny,
Sunny, Sunny, Sunny, Sunny,
Sunny, hey!
Hey!
İşte Sunny'nin dünyası.
Sunny, Sunny,
Her şeyi merak edip soran bizim küçük oğlumuz.
Sunny, Sunny, Onun adı Sunny.
Sunny,
Sunny, Sunny, hey!
Sunny. Sunny anne ve babasının işten dönmesini bekliyor.
Hı?
Sunny, bak sana ne getirdim.
Annem geldi. Anne. Aa, balon.
Hmm? <laughs> Balonları çok sevdiğini bildiğim için sana kırmızı bir balon aldım canım.
Aa, teşekkür ederim anneciğim.
Oynayalım mı?
Evet, evet.
Yakala.
Ha, ha, oo.
<laughs> Hop.
<laughs> Oo. Oo.
<laughs> Balonum havaya yükseliyor.
<laughs>
Balonum aşağı iniyor. Yavaşça yere düşüyor. Atıyorum. Atıyorum.
Ve yakalıyorum, yakalıyorum. Ha, ha, ha.
Yine oynayalım mı canım?
Evet, evet.
Yakala.
Hop. Hop.
<laughs>
<laughs> Hop. <laughs>
Aferin Sunny, mükemmel.
Balon havada uçuyor.
Balonun çok hafif olması onu havada tutuyor canım. Devam edelim hadi.
Evet, hop. <laughs> Hop.
Aa. <laughs> Aa, düştü.
<laughs>
Balonum.
Havaya yükseliyor.
Balonum aşağı.
İniyor.
Yavaşça yere düşüyor.
Atıyorum.
Atıyorum.
Ve yakalıyorum. Hav, hav, hav. <laughs>
<laughs> Aa, al bakalım. <laughs>
Ha, balonum. <laughs> Balonumu çok seviyorum.
Aa, Sunny, sıkmasan iyi olur canım. Sunny, balon patlayabilir.
Ah, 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 ah.
<laughs> Aa, balonun patladı tatlım.
Aa, balonum nerede? Aa,
İşte balonun burada. Patladı ve içindeki hava boşaldı. Aa, üzülme Sunny, lütfen üzülme. Bir balon daha var hayatım.
Ha? Ha?
İşte yeni balonun.
Ha? O balon değil.
Aa, bu bir balon. Tabii ki balon. Sadece henüz şişirmedik.
Ha?
Bekle, bak.
Ha? Ha? Hmm.
Sunny, bak.
Ha, harika.
Yeni balonun. Mavi.
Çok güzel.
Al tatlım.
<laughs> Sağ ol anne, sağ ol anne.
Balonum havaya yükseliyor. Balonum aşağı iniyor. Av! Yavaşça yere düşüyor. Atıyorum ve yakalıyorum. <laughs>
Çok güzel Sunny, çok nazik olmalısın. Balonlar tıpkı kelebekler gibi narindir tatlım.
Hmm. Ha, kelebek balon.
<laughs> Sadece kelebekleri tutamazsın.
<laughs> Sahi mi?
Sunny, seninle bir oyun oynayalım mı tatlım? Gösterdiğim balonun rengini bileceksin.
Hı?
Bekle.
Hı?
Evet, bu balon ne renk?
Aa. Aa. E, sarı mı?
Doğru, sarı.
<laughs> Hoşça kal balon.
<laughs>
<laughs> Hey sarı balon.
Bu balon ne renk?
Ha? Aa, ım, aa, bilmiyorum.
F.
Latun. <laughs> Hı, evet.
Eflatun, güzel bir eflatun balon. Ve bu Y.
Hı?
Y.
Ee, ay, yeşil.
Yeşil, yeşil bir balon.
Yeşil. Evet. Hav, hav.
Ve bir tane daha.
Ha, bildim.
Bu ne renk Sunny?
Ee, bu mavi.
Mavi, evet, aferin sana.
<laughs> Hav, hav.
Ve bir tane daha. Bu balon ne renk?
Hmm, e, biliyorum biliyorum biliyorum. Ha, bu kırmızı.
Kırmızı, doğru Sunny.
<laughs> Hav, hav, hav.
Bu çok güzel bir balon. Tut.
Aa, aha.
Sunny tüm öğleden sonra yeni balonuyla oynadı. Ama dikkatli olmalı, balon çok gergin.
Hmm, aha. Hop.